Kocaman bir kalbi var. Zor bir soru. 5 aylık erkek bebek emerken çabuk yorulma, nefes darlığı, acil servise getiriliyor. Üfürümü yok. Femoral nabazanları alınıyor. Bazı şeylerden uzaklaştırmaya çalışıyor sizi. En olası tanı hangisidir? Zor bir soru. Tanıyı ancak düşünen, olayı bilen bir hekim konabilir. Kalp yetmezliğiyle gelen bir çocuk, siyanozu yok ve kalbi büyük ve EKG şifresiyle karşımıza çıkmış. EKG şifresini biraz burada göremeyebilirsiniz diye büyüteceğim. EKG'de özel bir şifresi var. Bakın, özel şifresi 3. 4. aylarda karşıma çıkan, bakın derin ve geniş Q dalgaları. D1'de, AVL'de derin geniş Q dalgaları tanıyıp görmenizi istedi. Q dalgası enfarktı gösterir. Derin ve geniş, 5 milimetreden geniş, 0,02 milisaniyeden geniş olan 5 milimetreden derin, yanına yazalım, 5 milimetreden derin, 0,02 milisaniyeden geniş Q dalgaları her zaman patolojiktir. Özellikle D1 ve AVL dediğimiz yer anterolateral bölge. Burada bu EKG'de bu dalgaları görüyorsak, bir çocuk 3-4 ay üzerinde gelmiş ve kalbi de büyükse, bakın burada kocaman kardiyomegalisi var. O zaman aklımıza gelmesi gereken hastalık, dikkat, Alcapa sendromudur. Alcapa sendromu karşımıza soru olarak gelecek yerlerden bir tanesi. Derin ve geniş Q dalgalarıyla. 14 yaşındaki erkek çocukta ani gelişen kardiyak arrest nedeniyle resüsitasyon uygulanıyor. Yoğun bakımda ünitesinde çekilen EKG ekoksunda sol ventrikülün sferik genişlemiş olduğu ve miyokardiyumda trabekülasyonun arttığı mutlak sınav sorusudur. Özel bir kardiyomiyopati tipi sizden sorgulanmaktadır. Klasik kardiyomiyopatiler dilate, hipertrofik ve restriktiftir. Ama non-compaction, aritmojenik sağ ventrikül gibi kardiyomiyopatiler sınıflandırılamayan gruba girerler. Bunlardan non-compaction kardiyomiyopatide miyokardiyum böyle trabekül haldedir. Anne karnında zaten öyleydi bakın. Embriyolojik yaşamda sağ ventrikül ve sağ ventrikül, sol ventrikül beraberce trabekül haldedir. Sonra sol ventrikül kompakt hale gelir. Mükemmel kasılabilir hale. Sağ ventrikül gene biraz daha düzelmekle beraber kaba trabekül halde kalır. Basıncı daha düşük olduğu için, pulmoner artere basmakla yükümlü olduğu için biraz daha kaba trabekül halde kalır. Ama Sol ventrikül veya sağ ventrikül böyle hiç trabekülasyon düzelmeden anne karnındaki bir parmaksı çıkıntılar halinde kalırsa ne olur? O zaman karşımıza daha sıklıkla dilate kardiyomiyopati ortaya çıkar. Sık gözüken bir kardiyomiyopati tipi sferik hale gelir. Miyokardiyumda trabekülasyonlar yanına 5 yıldız süngerimsi miyokardiyumda deniyor. Süngerimsi, aşırı trabekülasyon veya süngerimsi miyokardiyumla karakterize bir kardiyomiyopati tipi olarak karşımıza gelecektir. En sık dilate kardiyomiyopati olarak çıkar. En sık ölüm sebebi kalp yetmezliğidir. İkinci sıklıkta ölüm sebebi bu trabeküler içerisinde trombüsler birikip emboli attırtabilir. İkinci sıklıkta tromboembolik fenomenler, üçüncü sıklıkta da ventrikül içerisindeki trabekülasyonlarla ventriküler aritmiler yapar. O yüzden bunlara antikonjestifler, kalp yetmezliği için diüretikler ve tromboembolik fenomen gelişmesin diye ne verilir? Antiagregan tedaviler verilmesi önerilir. Bakın süngerimsi kaba trabeküllü bir ventrikül miyokardiyumunu görüyorsunuz. Sol ventrikül non-compaction'ı aşağıdaki sendromlardan hangisiyle beraberdir? Geçen yan sınavının sorusuydu. Barth sendromu. Barth non-compaction kardiyomiyopati ile beraber giden. Danon neydi? O hem en sık hipertrofik, daha nadiren dilate demiştik. Barth sendromunu sınavda sormayı seviyoruz. Barth sendromu karşımıza mitokondriyal lipitlerdeki anormalliklerle beraberlik gösteren tafazin geni yanına 5 yıldız. Tafazin geninin kodlanma bozukluğuyla beraber ortaya çıkan tafazin geni iç mitokondriyal membranlarda asidik fosfolipid kardiyolipin sentezi için gerekli olan bir protein. Bunun bozukluğuna bağlı hasta karşımıza X'e bağlı geçişli bir hastalık, nötropenisi, düşük kolesterolü ve metabolizmada da anlattık. 3 metilglutakonik asidürisi ile karşımıza gelen Barth sendromu non-compaction kardiyomiyopati ile ilişkili tek sendromdur ve sınavda sorulur. Yanına 5 yıldız. Non-compaction kardiyomiyopati ile ilişkili tek sendromumuz Barth sendromu, tafazin gen mutasyonları ile karşımıza çıkan, idrar ve kanda 3 metilglutakonik asidin artmasıyla karakterize olan kalp yetmezlikleri, bakın VT'ler %20'sinde gözleniyor. Ventriküler aritmiler ile karşımıza gelen tromboembolik fenomenlerin olduğu non-compaction kardiyomiyopati ile karakterize. Hem kalp kasında miyopati yapar hem iskelet kasında miyopati yaparak nötropenisi, büyüme geriliği ve düşük kolesterolü en önemli kanda tanı koyma yöntemi idrar ve kanda 3 metil glutakonik asidin kanda ve idrarda artmış olduğunun gösterilmesi kolaylıkla tanınan bir sendrom. Barth sendromu sınavda gelecektir. Karnitin bozuklukları hem dilate hem hipertrofik kardiyomiyopatiler yapabilir. Pompe daha çok hipertrofik kardiyomiyopati ile ilişkili.